Eğer evlenene kadar tamamıyla bir şey yaşanmadıysa o sabah onu ilk defa tamamıyla saf haliyle gördüğüm bir hale olabilir. Günaydın. Sen kimsin lan? Hanımefendi çıkar mısınız yatağımdan?
Ne içirdiniz lan bana? Ne içtim oğlum ben? Nasıl böyle bir hata yapabilirim? Bunun bir delete tuşu yok mu ya?
Harbiden bununla mı evlenmişim ben be? Neye evlendim ki ben amına koyayım? Hiç bunları ben akıl edemedim. Şimdi amına koyayım çocuk gelecek bilmem ne bilmem ne. Bir sürü dert, ne yapacağız bakalım, hadi hayırlısı. Bindik bir alamete gidiyoruz.
Hayatım. Kalk hadi bir tanem. Kalk bak kalk hadi. Sabah olmuş. Dünü hatırlıyor musun? Yarım kalmıştı evet. Kalk da onu tamamlayalım hadi. Başım ağrıyor. Sokarım başına. İlk günden amcık. Kalk.
Günaydın aşkım. Kahvaltı hazırlayayım mı? Al bakalım. 6 ay sonra. Ayşe, kalk kız. Sana diyor. Kalk kız çay demle kalk.
Aşkım. Şimdi biz her sabah böyle birlikte uyanacağız ya, sen böyle iğrenç bir şekilde uyanacaksın. Ben sıkılırım. Sıkıldım. Ayrılalım.
Kanka sabah gözlerimi açtım, yanımda bir kız. Evlendik diyor. Dedim neyin kafasını yaşıyorsun lan sen? He, evlendim mi? Düğünden kalma fotoğraf. Hangi montajcı yaptı bu fotoğrafı? Senin ağzına sıçarım çocuk. Oğlum neyin gazına getirip evlendirdiler lan beni? Ha siktir evliyim. <laughs>
Efendim hayatım. Ne? Gece belim mi kırılmış? Kim kırmış lan? <laughs> Vallahi 10 senedir benim elim kırılıyor. Biraz da senin belin kırılsın be. İnsafsız.
Erkekte yorgunluk, dinlenmekte zorlanma, bel ağrısı ve açlık. Kadınlarda yürüyememe, oturamama ve kan kaybı.
Günaydın hayatım. Dün gece nasıldı? Yerim seni. Tam bir hayvan gibiydim değil mi? Uf, bir el daha oynayalım mı? Ah, çok çılgınım değil mi? Ah!
Aşkım, aşkım kalk, aşkım kalk.
Ha, ne oldu?
Evde hayvan var.
Yarım hayvanı.
Hadi kalk bak sana kahvaltı hazırladım.
Sen daha gitmedin mi ya? Bak bunu ciddiye alma, bu tek gecelik bir şeydi ha.
Ay ne diyorsun gerizekalı, evlendik biz, gerdek gecesiydi dedi.
Ha? Siktir ya. Ne içtim lan ben dün?
Hayatım hadi kalk, sana kahvaltı hazırladım kendi ellerimle. Sonra bir öpücük, bir gülüşler falan. Ondan sonraki günler standart. Balayı geçsin, ondan sonrası normal.
Ya kızım kalksana. Lan o sura sura uyuyorsun. Kalk kahvaltıyı hazırla, çayı koy, annemler gelecek. Ya vallahi Allah ya, bu kadar uyunur mu ya?
Dün gece çok iyiydin. Şu çarşafı balkona mı assak? Değil tabii ki. Ya aşkım bak. Ya utanıyorum ben.
Horluyorsun. Horluyorsun. Dizel motor mu taktırdın? Hor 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 hor. Uyutmuyorsun.
Bebeğim günaydın. Günaydın, uyandın mı? Anne 5 dakika daha ya.
Evliliğin ilk sabahı.
Yavrum bir bardak daha çay verir misin?
6 ay sonra.
Seda bir bardak daha çay ver kız, bu çok soğuk. Ayrıca açık olmuş bu. Azıcık daha demli koy, demli. Demleyeceğin çay batsın yerin dibine ya.
Günaydın.
Ne? Şu an benim yoksa
Bana kahvaltımı hazırladım. Ha yok. Ha gerdek bitti, iş bitti. Tamam.
Alo, bir ambulans istiyorum. Ağır yaralı var.
Uyan lan. Kalk kalk, annemler geldi. Bizimkiler de gelecek. Arkadaşlarımız da gelir kesin. Dün gece anlatmak yok ha. Herkes bilmek ister. Anında anlatmasak. Aman diyeyim. Her tane bilmek ister. Salak. Ne zormuş evlilik.
Günaydın aşkım. Günaydın canım. Bir utanç. <laughs> Bir geri adım var falan. Aşkım kahvaltı yapacak mıyız? <laughs> Bırak Allah'ını seversen ya. Akşam. <laughs> Ya bilmiyorum ya.
Ay aynı bokun lacivert ya. Hiçbir fark yok şu an. Ya yüzündeki çapakları alır mısın? Öpeceğim öpemiyorum. Midem bulandırıyorsun. Ya sen bu pikeyi ne yaptın? Ben anneme gidiyorum.
Kim lan bu? Oğlum sen kimsin lan? <laughs> Sana yemin ediyorum sahtelikten dava.
Aşkım. Aşkım kalktın mı? Biz kalktık da.
Günaydın aşkım.
Günaydın hayatım.
Hadi Eyfel Kulesi'ne gidelim. Gezeriz.
Sabah şeyi?
Sabah ne?
Sabah şeyi işte.
Ya sen bizi Paris'e niye getiriyorsun o zaman? Eve gitseydik.
Manzaraya karşı diyorum. Hiç romantik değilsin.
Aşkım, hani ben böyle her sabah uyandığım zaman senin böyle yüzünü falan görerek uyanacağım. Her arkamı döndüğümde sen olacaksın ya. Ne bileyim bana çok sıkılacakmışım gibi geliyor ya. Valla.
Aşkım, aşkım uyan. Ya rüya değilmiş ki. Biz gerçekten evlendik. Ben bir şey soracağım. Bu işte bir şey yok değil mi? Ya neden ben? Hani ben muhtemelen evde kalırım diye düşünüyordum çünkü. Baya baya öyle düşünüyordum. Resmen evliyiz şu an. Ama dövmek yok. Yarın gidip boşanalım dersin. Donuna kadar.